Sevimli Fil Kent. Merhaba, ben Küçük Fil Kent. Doktor olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi doktor kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Bu değil. Evet, bu. Ben bir doktorum. Yaşasın! Bir ambulans. İtfaiyeci olmak istiyorum. Hmm, bu kıyafetlerden hangisi itfaiyeci kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Evet, bu. Ben bir itfaiyeciyim. Bir itfaiye kamyonu. Çiftçi olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi çiftçi kıyafeti? Bu değil. Evet, bu. Ben bir çiftçiyim. Bir traktör. Aşçı olmak istiyorum. Evet, bu. Ben bir aşçıyım. Görüşürüz.
Merhaba çocuklar. Okuluma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunun ismi Bu Hangi Meyve? Hazır mısınız? Yaşasın! Evet, bu hangi meyve? Hmm, yuvarlağa benzer bir gövdesi ve bir yaprağı var. Küçük bir dalı var. Ee, uh, ahududu olabilir. Hayır. Altın çilek? Hayır. Süre doldu. Bu bir elma. Evet. Woohoo! Peki ya bu nedir? Hmm, bu bir muz mu? Hayır. Peki bu bir elma mı? Hayır, onu zaten bulmuştuk. Ee, çilek? Oo, zaman doldu. Tahmin edebildiniz mi? Evet, doğru. Bu bir salkım üzüm. Tebrikler. Woohoo! Üzüm yemeye bayılırım. Üzüm çok lezzetlidir. Peki bu hangi meyve? Hmm, yuvarlağa benzer bir şekli var. Bir dalı ve bir yaprağı var. Bu bir elma mı? Hayır, onu zaten söylemiştik. Peki başka ne olabilir? Süre doldu. Evet, doğru. Bu bir portakal. Yaşasın.
Oo, bu çok ilginç görünüyor. Oval şekilli, üzerinde pek çok diken var. Hmm, bu bir papaya mı? Hayır. Ee, ahududu? Hayır. Oo, süre doldu. Peki bu hangi meyvedir? Bu bir ananas. Evet, ananasa bayılırım. Ananaslar çok lezzetli ve tatlıdır. Oo, bu meyve çok tanıdık geliyor. Hmm, sanırım bu meyveden iki tane var, öyle değil mi? Peki bu uzun ve birden fazla olan meyve nedir? Süre doldu. Evet, bu doğru. Bu bir muz. Muzlar salkım halinde olur. Evet. Hmm, bu meyvenin şekli farklı. Bu meyve elmadan ve portakaldan daha uzun. Peki bu hangi meyve olabilir? Oo, bakın süre doldu. Tahmin edebildiniz mi? Evet, doğru. Bu bir armut. Tebrikler. Evet. Vay, sıradaki meyve çok ilginç. Bu meyve çok dikenli ve üzerinde yaprakları var. Çok ilginç bir şekli var. Hmm. Peki bu hangi meyve olabilir? Tahmininiz var mı? Süre doldu. Evet, bu bir çilek. Benim favori meyvem. Uuu, çileğe bayılırım. Oo, bu meyvenin üçgen bir şekli var ve alt kısmı kıvrımlı. Peki bu hangi meyve olabilir? Belki de dilimlenebilir mi meyvedir? Hmm. Süre doldu. Peki tahmin edebildiniz mi? Evet, bu bir karpuz. Çok lezzetli bir dilim karpuz. Woohoo! Aa, bu meyve çift olarak gelir. Dallarında iki tane meyve vardır. Yaprağı vardır, küçük ve yuvarlak şekillidir. Peki bu hangi meyvedir? Süre doldu. Evet, buldum. Bu bir kiraz. Oley! Oo, okul zili çalıyor. Okul bugünlük bitti. Tebrikler çocuklar. Bugün çok şey öğrendiniz ve bütün meyveleri doğru bildiniz. Yaşasın. Hoşça kalın. Merhaba çocuklar. Ben Fil Kent. Hadi araçlı yapboz oynayalım. Yaşasın. Arabayla başlayalım. Oo, kırmızı en sevdiğim renk. Peki ilk hangi parçayı koyalım? Köşedeki parça mı? Çok iyi bir fikir. Bu bir ağaç. Bu da alt taraf gibi görünüyor. Bu üst köşede olmalı çünkü ağacın bir parçası. Evet, tebrikler. Alt parçayı da buldunuz.
Bu bir pencereye benziyor. Aa, evet, bravo. Döndür bakalım. Bu da arabanın üst tarafına benziyor. Bu kapının bir parçası. Bu da kapı kolu. Nereye gitsin? Ön tarafa. Biraz gökyüzü ve bir bulut üst tarafa gitmeli. Diğer kapı kolu. İşte kapının ön parçası. Şimdi tekerleklerde sıra. Evet. Şimdi de çitin öbür tarafını yapalım. Son olarak da ön tekerlek. Harika, bravo, başardınız. Vın vın. Şimdi de okul servisi yapalım. Yine köşelerle başlayalım mı? Evet, altta bir yol parçası var ve gökyüzü de sol üst köşede olmalı. Ve sağ üst köşeyi de yapalım. Evet, aferin. Peki sol alt nerede? Aa, buradaymış. Biraz daha gökyüzü ve üst tarafları yapalım. Oo, bunlar da pencereler galiba. Evet, buraya koyuyoruz. Bir tekerlek daha. Biraz daha gökyüzü. Vay, servis oluşmaya başladı. Biraz çimen ve ağaçlar. Bunlar önde olmalı. Son bir parça da gökyüzü. Harika. Pencereler de öbür pencerelerin yanında olmalı. Ve son pencereler. Şimdi de tekerlek. Oo, yukarıda biraz ağaç ve gökyüzü kalmış. Şurada da yol ve servisin kalanı. Bravo! Servisin tekeri döner döner döner. Aa, harika bir araç. Çok beğendim. Bu bir safari aracı. Bakalım hangi parçalar nereye gidiyor? Aa, evet, köşede bir bulut varmış. Altta biraz yol ve çimen. Bu da sağ üst köşede olmalı. Çiçekler, ne güzel. Bu bulutu çeviriyoruz. Harika, aferin. Bu da bir yol parçası galiba. Evet, bazen parçaları çevirmemiz gerekiyor. Çünkü bazen ters olabiliyorlar. Bu üst tarafa benziyor. Evet. Bu çiçekler de altta olmalı. Bir tekerlek. Ön tekerlek. Bu da arka tekerlek olmalı. Çeviriyoruz. İşte oldu. Bu da ağaçların önü olmalı. Ve bu da kapı kolu. Harikasın, başardın. Tebrikler.
Muhteşem! Bu oyun çok eğlenceliydi. Bravo size çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. La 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 la. Merhaba, ben Fil Kent. Bugün benimle öğrenme oyunu oynamak ister misiniz? Evet. Hadi hayvanların nereye ait olduklarını öğrenelim. Hazır mısınız? Hmm. Su hayvanları, kara hayvanları ve diğer hayvanlarımız var. Peki onlar nerede yaşar? İlk hayvanla başlayalım. Bu hangi hayvan? Evet, bu doğru. Bu bir kaplan. Peki kaplanlar nerede yaşar? Suda mı? Aa. Peki karada mı? Evet, doğru. Kaplanlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? <laughs> Bu çok heyecanlı. Peki bu hayvan nerede yaşar? Oh, bu hayvanı biliyorum. Bu bir deniz anası. Peki deniz anaları nerede yaşar? Karada mı? Hayır. Deniz anaları suda yaşar. Bu doğru. Tabii ki onlar suda yaşar. Onlar denizin altında yüzer. Hmm, peki ya bu hayvan? Bu bir gergedan. Gergedanlar nerede yaşar? Evet, tabii ki karada yaşar. Onlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Oo, bir su kaplumbağası. Peki su kaplumbağaları nerede yaşar? Bu zor bir soru. Hem suda hem karada yaşar. Bu doğru. Su kaplumbağaları yüzebilir ama aynı zamanda karada da yaşayabilirler. Oo, bunu biliyorum. Bu benim ailemden bir hayvan. Bu bir fil. Peki biz nerede yaşıyoruz? Karada mı? Evet, doğru. Biz karada yaşıyoruz. Hadi kuzenimle yürüyüşe gidelim. La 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 la. Oo, muz. Biraz muz ister misin? Peki köpek balığı nerede yaşar acaba? Hmm, peki köpek balığı tarlada mı yaşar? <laughs> Hayır. Köpek balıkları okyanusta yaşar. Evet, bu doğru. Bebek köpek balığı. La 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 la. Peki sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Bu çok eğlenceli. Bu bir aslan. Peki aslan nerede yaşar? Karada mı? Evet, doğru. Çok iyi gidiyorsun. Harikasın. Peki bu hayvan nereye aittir? Bu bir palyaço balığı. Palyaço balığı karada mı yaşar? Hayır. Palyaço balıkları suda yaşar. Evet, bu doğru. Vay, bakın işte yüzüyor. Daha fazla öğretici video için lütfen kanala abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Günaydın çocuklar. Bugün güneşli ve parlak bir gün. Ben, yani Fil Kent, güzel bir uykudan uyanmak üzereyim. Hadi okula gitmeye hazırlanalım. Uyan hadi. Erken uyuyup erken uyanmak minik Kent'in her gün yaptığı bir şey. Sabahları sarı diş fırçamla dişlerimi fırçalamaya bayılırım. Hepimiz sağlıklı ve temiz dişler için günde iki kere dişlerimizi fırçalamalıyız. Bir kez sabah, bir kez akşam. Ve sonra yüzümü beyaz bir sabun sabun sabuncukla yıkar yıkar yıkarım. Şimdi de okul kıyafetimizi alalım. Kırmızı bir kıyafet mi giymeliyim? Hayır, hiç sanmıyorum. Yoksa yeşil bir okul kıyafeti mi olsun? Hayır, yeşil de istemiyorum. Uuu, mavi kıyafete bakın. Çok iyi görünüyorum. Bugün okul için bu kıyafeti giyeceğim. Yaşasın. Bence harika görünüyorum. Sizce? Okul servisim geldi. Arkadaşlarım beni bekliyor. Benimle vakit geçirdiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Merhaba, ben Fil Kent. Bugün nasılsınız? Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Elimde öğrenme oyunlarıyla dolu büyük bir kitap var. Bu harika. Benimle oynar mısınız? Bugün yiyecekleri şekillerle eşleştirme oyunu oynayacağız. Oley! Çok ilginç bir oyun olacak. Başlamaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Bakın, üç tane şeklimiz var. Bu bir ekmek dilimi. Peki bu bir üçgen mi? Hayır, üçgen değil. Bu bir kare. Tebrikler. Şimdi karpuzu eşleştirebilir misiniz? O üçgen mi? Hayır, değil. Bu bir daire. Evet, aferin. Peki bu peynir dilimi? İşte bu bir üçgen. Harika. Bütün yiyecekleri doğru şekillerle eşleştirdiniz. Hmm, peki bu bisküvi yuvarlak mı? Hayır, değil. Peki ya üçgen mi? Aa, bu bir kare olmalı. Evet, bakın tam uydu. Peki ya donat? Evet, bu bir yuvarlak. Doğru. Şu üçgene bir bakın. Evet, cips tam buraya uyar. Harika iş başardınız, bravo. Daha fazla yiyecek mi var? Peki, bu bir portakal dilimi. Bu bir daire. Tebrikler.
Peki bu pizza dilimi? Bu bir kare mi? Hayır. Bu bir üçgen. Mükemmel. Bravo. Oo, peki bu lezzetli brownie? Bu bir kare. Yine hepsini doğru bildin. Bu oyunda çok iyi gidiyorsun. Hmm, peki bu waffle bir kare mi? Evet, ilk seferde doğru bildin. Aferin. Peki bu neymiş? Bir daire mi? Hayır, bu bir üçgen. Çok güzel uydu. Ve en iyisini sona bıraktık. Bu bir çikolatalı kurabiye ve o daire şeklinde. Tebrikler. Bütün şekilleri eşleştirdiniz. Çok eğlenceliydi, değil mi? Umarım yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Oo, bu sandviç kare şeklindeydi ama şimdi üçgenlere dönüştü. Tekrar görüşmek üzere.
Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.